Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Cowboy Life Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Geçtiğimiz bölümde tam da burada bırakmıştık. Su pompasına ağaç kesim makinesi kurmamız gerekiyordu. Burada bölümümüz sonlanmıştı. Bugün elime birkaç tane ürün aldım. İşte odun, ahşap, tuğla, demirler aldım. Belki burada hani isteyebilir diye tekrar git gel yapmayalım diye. İlla ki git gel yapacağız ama elimdekiler yetene kadar şöyle bir inşa etmeyi deneyelim bakalım. Tahta yani ağaç kesim makinamız nasıl bir şey olacak? Evet, buralara odun kütüğü koymamızı istiyor ama bayağı istiyormuş abicim bak. Üçer dörder tane istiyor. Ee, demir istemezse çok mutlu olacağım. <laughs> Testere istiyor. Bak bir testere yapmadım. Testere istedi benden. Çakmak taşı lazım. Hmm. Buralarda var mıdır acaba çakmak taşı ya? Şöyle su kenarlarında genellikle çakmak taşı oluyor arkadaşlar. Buralarda ama sanki burada yok. Testere yapacağım ve tekrar buraya geleceğim bakalım. Şurayı bir inşa edelim. Evet. İşte burada. Maden. Of, tekte hallediyoruz ha. Kazmamız çok kaliteli. Ver abi şu çakmak taşlarını. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Başka? Sanki başka da vardı öyle hatırlıyorum ama. Okey. Ee, elimizde üretebiliyoruz değil mi? Odun kütüğü lazım bunun için bana. Hemen şuradan birazcık odun keseceğim. Elimdekileri çiftliğe bırakmıştım. Ağırlık yapmaması için. Şöyle bir iki tane testere yapalım bakalım. Bir taneyle yetinmeyebilir oyun. Evet, taba bastım, üretim dedim ve testere. Al iki tane üretiyorum ya. Hatta elimde kalsın.
Let's craft.
Oraya gidince orada üretelim. Şimdi belki iki tane ürettim, üç dört üreteyim diyecektim. Belki istemeyebilir. Bakın evimin bacasından duman çıkıyor. Evet, testereleri getirdim. Acaba tamamlanacak mı? Bu kadar mıydı? Yoksa daha devam ediyor mu? Tuğla muğla isteyebilir. Aç mıyız? Aa, yanımızda yiyecek yok hiç. Üzüm yiyeceğim arkadaşlar.
Tastes like food.
<laughs> Vallahi iyi doyurdu ha üzüm.
That's enough.
Evet. Ne oldu? Oldu mu? Emily Carpenter'la sert ağaç kesme mekanizmasını söyle.
That's enough. I'm not a mule.
Yaptık bile. Çok güzel. iki üç tane testere ekledik buraya. Buraya koyacağız abicim. Tak diye oradan oraya gidecek. Tamam, çok güzel. Evet. Şu adamın yanına gidelim. Ee, aleti yaptığımızı söyleyelim bakalım. Gelip kullan- kullanacak mı? Keşke biz elimizde kullanabilsek. Evet. Yapıldı bakalım büyük testeremiz.
Ah, Halmushu.
Mekanizmayı hazırladık. Harika, artık kaliteli malzemeler alabileceğiz ve köprüyü yeniden inşa edebileceğiz.
Bibblesnur. Gehem
Ee, sanırım henüz ona girişemeyiz ama çaban için teşekkür ederim. Neden? Bak, az önce oynadığın şey Odd Cupid'in erken erişimi için hazırladığı her şey. Yıllarca süren sıkı çalışmaydı. Ah, ve tam olarak hazır değil.
Viva Secret.
Oyun Yine izin vermiyor diyor arkadaşlar. Bu zaman alacak ve bunun iyi yapılmasını istiyor. Yapımcı şu anda açmıyormuş yani bu görevi. Yeni macera, yeni maceralar e, sunabilmemiz için birazcık zaman lazım bize diyor ve biz de bekliyoruz diyor. Oynadığınız için teşekkür ederiz. Cowboy Life Simulator'ın erken erişim sürümünde anlattığı içeriğin sonuna geldiniz. Oynadığınız için teşekkürler. Geliştiricinin yüreğini güzel bir söz kadar ısıtan bir şey yoktur. Oyunu geliştirmeye devam ederken bize büyük ölçüde yardımcı olacak. Okey.
Well now.
Pekala, bu görevi de tamamladık ve gerçek anlamda erken erişimin finaline geldik arkadaşlar. Ama ben çiftliğime gideceğim. Yapmam gereken birkaç şey daha var. Onları da yapacağız ve artık bu seriyi noktalayacağız. Çünkü erken erişimden sonra, ya bu kısımdan sonra daha fazla ilerlemiyor. Yapmamız gerekenleri bir yapalım. Ondan sonra burada serimizi noktalayalım. Çiftliğe doğru gidiyorum. Evet, şu mimardan birazcık pasta kalmamız gerekiyor arkadaşlar.
Oh.
Ee, evimizi büyütmek istiyorum ben, yetmiş dolar diyor. Bu arada şu kovaları satacağım buna. Şöyle biraz paramız olsun. Evet, onları sattım. Evimizi büyütmek istediğim için orta büyüklükte evin taslağını bundan aldım. Bunu yapacağım. Yeteri kadar malzemem var arkadaşlar. Ve bakın sol üstte bir görevimiz daha var. Lady Maxwell ile e, hava bileşenleri hakkında konuş diyor. Enteresan bir görev. Onu da bir aradan çıkartalım. Önce bir evimizi tamamlayalım. Sonra onu aradan çıkartalım sevgili arkadaşlar. Şimdi çiftliğe geldik. Acaba bu evin içerisinden yükseltme mi yapacağız yoksa bunu yıkıp yeniden buraya bir ev mi inşa etmem gerekiyor? Şurada bina tamamlandı diyor. Hmm. Peki bunu yıkmasak biz? Yıksak mı ya? Ya yıkalım ya. Yıkalım arkadaşlar. Bizim evimiz nerede? İşte bu. Odun, ahşap ve tuğla lazım bunun için. Tamam. Ben bunu yıkıyorum burayı. Şöyle basılı tuttum ve evimi yıktım arkadaşlar. Şöyle sadece duvarları ve temeli kaldı. Evet, bunu da yıktım. Bu arada binanın içindeki eşyalar buraya düşüyor. Bakın bu şekilde bunun tümünü al diyorum. Boşa gitmiyor böylece.
This bag's too heavy.
<laughs> Ama çok ağır oldu tabii ki.
Do I have a hoarding problem?
Haydi bakalım. Orta büyüklükte bir evimiz. Of. Şöyle şuraya olursun diye düşünüyorum. Aa, olmadın. Şöyle ağaçların arasına oluyor arkadaşlar. Yapalım mı? Yapalım. Mecbur buraya oluyor çünkü başka olmuyor. Evet. Ahşaplarımız ve odunlarımız bayağı bir gerekecek. Tuğla da gerekecek ama var tuğlam. Hallederiz ya. Çok hızlı bir şekilde tatlı bir evimiz olsun bakalım. Birazcık tuğla istiyor duvarlar için. Şömine için de isteyecek tabii ki tuğlayı. Oo, bayağı bayağı istiyor yalnız ha tuğla. Olsun, sıkıntı yok. Ha, direkt şömine içinde hazır mı çıkacak? Evet evet bak. Bacası macası her şey hazır. Merdivenim. Üst kata çıkan harika bir merdivenim bile var.
Bakın. Ve çatı katımız. Bu gerçek bir cowboy evi oldu. Odun eksik olacak bu arada şu anda elimde. Ahşapları da koy. Hep yerden topladıklarımla bu arada idare ettim. Biraz da elimde vardı gerçi ama çok zorlamadı yapımı arkadaşlar beni. Evet, çatıyı da tamamlamak üzereyim ve burayı yaptıktan sonra pencereler ve korkuluklar kalıyor. Onları da tamamlarsak mis gibi bir evimiz olacak. Bitirdik sanırım ha. Minik bir üst kat kaldı. Şurası. Ve tamamlıyoruz. Yes! Orta büyüklükte bir ev inşa et.
Feels like something clicked. Not sure what, but I'll take it.
Aa dur, bitmedi daha, dur. Şöyle yapıyoruz. dokuz numara ve bunu buraya koyacağım arkadaşlar yine. Asacağım duvara. Şöyle çevirelim. Bak buraya daha çok yakıştı ha. Şöyle. Evet, bu burada kalsın.
That's enough.
Elimde bir tablo vardı.
I'm not a mule.
Yine dokuz numara. Onu da şu şuraya koyacağım. Şöyle yapalım. Dur. Orada da bug'a girdi. Erken erişimin zararları. Yatağımız var. dokuz numara. Ben nerede yatarım biliyor musunuz? Şöyle şurada yatarım ya. Yatak odam burası benim. Şöyle şurası yatağım olsun. Evet. Çok güzel. Ocağımız zaten burada. Buranın içine odun koymamız gerekiyor. Al şöyle on altı tane birden koydum. Orası da tamam. Başka koyacağımız bir şey var mı elimizde? Başka koyacağımız bir şey yok. Peki. Bir dışarıdan bakalım mı? Of, şu evin güzelliğine bakar mısınız? Şu ağaçların arasında olması aslında güzel göründü. Bunun içine mobilya falan da koyabiliriz ilerleyen zamanlarda. Peki, ben şu hava bileşenleri hakkında Lady Maxwell ile konuşmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, uzun süredir Lady Maxwell ile görüşmüyorduk. Bakalım bize neyden bahsedecek? Evimin havası hüzünle doludur. Onu yarın yakala, o zamana kadar halletmiş olur. İmani. Allah Allah. İmani'ye hava bileşenlerinin hazırlaması için bir gün ver diyor. Tekrar yarın buraya gelmemizi istiyor arkadaşlar. İmani, gel bakalım, seninle konuşmam gereken şeyler var. Lady Maxwell seninle konuştu mu? Her neyse, buyurun, bu kavanozu gece boyunca masanın üzerinde bıraktım ve sabah mümkün olduğunca sıkı kapattım. Ne, içerideki havayı bana mı verdi? Aa, sekiz numara, bir dakika. Hava kavanozu kabın kendisinin içeriğinden daha değerli olduğu ender durumlardan biri. sekiz numara. sekiz iç. <laughs> İçilmiyor arkadaşlar. <laughs> Şu işe bak. Aa, ne oldu? Kavanozun ağzını açık bırakmış. Gece boyunca evdeki havayı topladı, bana verdi. Enteresan. Bu ne abi böyle? Şimdi gece yarısına yakın bir saatte geldim. Bu saatte çekmeyi deneyelim bakalım. Suyu çekebilecek miyiz?
Wrapped it up.
Vallahi oldu.
That one will stick in the memory for a while.
Demirciye geri dön diyor. Tamam. Çok güzel. O zaman yatalım, demirciye dönelim bakalım. Dur o zaman uyku vakti arkadaşlar. Benim çiftlik nereydi ya? Çiftlik sol taraftaymış ha şöyle. <laughs> Çiftliği kaybettim. Tamam. Güzel, saatin ilerlemesi gerekiyormuş. Ben uyuyacağım. Sabah olsun, demirciye bir dönelim bakalım o bize ne söyleyecek. Şunu da şuraya koyuyorum. Şöyle. Evet. Uyudum. Sabaha kadar uyu.
Head down, boots off.
Sabah görüşelim bakalım. Haydi iyi geceler.
That's the plan.
Ve kaç gün olmuş oyunumuzda? Günaydın. Cumartesi. kırkıncı gün. Şimdi demircinin yanına bir gitmemiz gerekiyor yeni görevimiz için. Evet, demirci beyefendi mekanlarına teşrif ettiler. Şimdi şu istediklerin hakkında konuşalım. Tüm malzemeleri topladım. Sonunda kahretsin, bunların hepsini nereden buldun? Ya sen ne yapacaksın ya, ben buldum işte.
Mm-hmm.
Şu ızdırap havası tıpkı kehanette söylendiği gibi. Gece yarısı suyu ben alırken nice azılı kurtla dövüştüğünü tahmin edebiliyorum. Tabi tabi çok zordu abi, inanılmaz. iki üç tane kurt saldırdı. Ve mezar yerinden toplanmış, kutsanmış bir avuç toprak. Bırakın kendi demirhanenizi kurula-, kurabileceğiniz ayrıntılı bir kitap vereyim size. Olur, veriniz beyefendi. Peki bu bize bir tane şey verdi arkadaşlar. sekiz numara. Evet, artık demirhanenin kilidi açıldı şu.
Just unlock the building plan. Now to find the time.
Bunun için ne lazım bize?
And the
Tuğla, ahşap, kırk, kırk tane tuğla mı? Yuh. Tuğla, ahşap ve taşlar lazım. Pekala, çiftliğine git ve e, kendi demirhaneni inşa et diyor. E, yeteri kadar ürünüm var diye düşünüyorum. Buradan satın almam gereken herhangi bir şey yok. Hızlıca gidelim çiftliğe ve ilk demirhanemizi kuralım bakalım. Şuraya bir demirhane bırakıyorum arkadaşlar ben. Hop koydum. Evet, odunlarımız lazım olacak. Odunlarımız bitmiş elimizde. Hızlıca biraz odun keseyim. E, tuğlalarımı toplayayım, ahşaplarımı alayım, görüşelim arkadaşlar. Şuradan hatta bunu beraber devirebiliriz. Kızılçam, bundan sanırım çok odun çıkıyordu diye hatırlıyorum. Yok, yanlış hatırlıyormuşum. Ver abi. Evet, bunlar kolonlar. Kolon olarak düşünebiliriz bu odunları. İkişer ikişer gidiyor. Peki, birazcık geliştireyim. Tamam mı? Birazcık ilerleteyim, ondan sonra görüşelim sizinle. Hadi bakalım. Benden birazcık taş istedi. Zeminini taş mı yapacağız? Oh, ne oldu be? Ne istiyorsun? Tuğla istiyorsun. Büyük ihtimal bizden demir külçeler isteyecek. Onun için demir kazmamızı isteyecek. Biz kazdık zaten geçtiğimiz bölümde yeterince. Tuğla yapıştır.
Oldukça fazla tuğla istiyor ki zaten bunu da yapmadan önce taslak halindeyken bize göstermişti ne kadar tuğla istediğini. Ama sıkıntı yok ya, tuğlamız var. dört taş üç tuğla ocak için. Bu çekiç kırılacak ya, yetişmeyecek bence ama. Kırılmak üzere ve bitti.
I reckon I'm learning.
İşte kendi demirhanemizi yaptık arkadaşlar. Bir gün beklememiz lazım. Demirciden mesaj gelecek. Şuraya bakın. Çok güzel görünüyor bu arada. Sağlam bir şey yaptık. Wow. Burayı yakacağız. Çıkamıyorum. Yakacağız ve yeni ürünler üreteceğiz buradan. Şu keçi M dedi de aklıma şey geldi ya. Yemekleri var mı? Of, üç tane kalmış. Buraya biraz buğday getirip koymam lazım arkadaşlar. Buğdayını koyayım, bir gün bekleyeyim bakalım demirciden ne mesaj gelecek ya. Şurada buğday. kırk iki tane. Of. Bununla var ya ne, ne ziyafet çekersiniz ha siz şimdi. Hadi bakayım keçiler. Buyurun. kırk iki tane. Evet. Ben e, günü geçiriyorum arkadaşlar ve yarın görüşürüz. Ne güzel olduk be. Bak şurada üretim yerimiz, evimiz, deri atölyemiz, demircimiz. İşte ne bileyim keçilerin ahırı. Buraya büyük bir ahır. İlerleyen zamanlarda full sürümde yaparız. Tarlamız. Bunlar çürümüş neyse o patates. Ve şurada kümesimiz, tavşan kulübemiz. Çok iyi. Günü geçireyim, geleyim. Şurada bir mesajımız var ama birazcık da bandaj ürettim arkadaşlar. Evet, selam delikanlı. Demirci Wesley burada. Sana bir görev daha vereceğim. Söylediğim zamanı hatırlıyor musun? Peki. Uğra konuşalım. Lan oğlum ver işte buradayken, veremiyor musun? Demirci beni dükkanına çağırıyor. Kendisi gelmiyor. Ben ondan önce gelip demirciyi bekliyorum arkadaşlar. Bu nasıl iş ya bu? Evet. Şimdi ne istiyorsun benden? Bir harita istiyormuş. Eski harita. Ne? Tessalun nehrine doğru ilerle ve sağında terk edilmiş kulübeyi bulacaksın. Oralarda bir yerde bir mağara var. Evet. Gaz, zehirli gaz dumanları varmış arkadaşlar. Bu gazdan etkilenmemek için eczacıyla konuş diyor. Gazdan etkilenmemek için bana bir ne ne ilaç mı verecek ne? Gaz maskesi mi? Tamam, onunla git görüş diyor kadınla, Emily ile. Evet, Emily burada. Demirci bana yardım edebileceğini söyledi. Mağaraya girmek istiyorum. Zehirli dumanlardan söz ediyorsun. Evet. Bir maske. Maske için benden ne isteyeceksin? Bana bir gün ver. Sana onun nasıl yapılacağına dair talimatlar vereceğim. <laughs> Arkadaşlar bir gün geçiriyorum, buraya geliyorum. O bana bir gün ver diyor. Bir gün geçiriyorum, ona geliyorum. Vallahi maskeye de geleceğim. Eğer maskenin yapımı da çok zor ise yapmadan bırakırım bak Emily, sana söyleyeyim. Bir gün geçirip tekrar buraya geliyorum. Mesela şu anda bir gün geçirdim arkadaşlar. Mantığını anlamıyorum. O yüzden size sormak istiyorum. Dün bu eczaneye geldim. Eczacıyı bul diyor. Geldim buldum.
Sana yardım edeceğim, bir gün geçir yarın gel diyor. Ya bunu yapmanın mantığı nedir ki? Eve gidiyorum, tekrar uyuyorum. Ertesi gün tekrar kalkıp geliyorum. Sırf oyundaki ya oynadığımız sürenin artması için yapılmış kötü bir kurnazlık bence bu. Hiç en sevmediğim yanı ya bu oyunun şu anda.
Ah, hmm.
Sadece talimatlara uy. Şu pis kokulu dumanlar gayet iyi koruyor bu. Evet. Direkt verdi mi bana? Nasıl yapabileceğimi anlattı galiba. Peki dokuz numara. dokuz. dokuz. sekiz. dokuz. Nasıl öğreneceğim abi ben bunu? Zehirli buharlara karşı koruyucu maske. Tamam, bunu oku. Okey. Nasıl yapacağız? Şöyle üretim desem nasıl yapacağım hakkında herhangi bir fikrim yok. Acaba bizim şeylerde mi yapacağız? Masalarda falan mı yapacağız? Şimdi şu bizim kıytırık yerde yapılıyor mu? Bir bakalım. Burada ha gaz maskesi. Deri, metal bileşen, odun kömürü. Odun kömürünü nasıl bulacağız? Şuralardan alabiliyor muyum? Kamp ateşi, odun kömürü yok. Odun kömürünü nasıl çıkartabiliriz ki? Burada mı yapabiliriz? Demirhanede. Şurada. Evet. Kütükten odun kömürü. Tamam. Ha, yakıt yok. Tamam abi. Bu ikisi olacak. Oluyor mu şu anda? Evet, yavaş oluyor. Bir bakayım bir dakika. Demirhaneden yapabiliyormuşuz. Tekrar oraya bir bakacağım üretim şeysine. Ne lazımdı başka? Ee, gaz maskesi. Deri, üç metal bileşen. Tamam. üç deri, iki metal bileşen. Ver abi. Abi böl. Böl. iki metal bileşenim tamam. üç deri lazım bana. Derimiz de tamam. Şurada var. Daha önceden ayarlamıştık diye hatırlıyorum. Şurada. Evet. üç derimi böl. Neyse hadi dört deri ver. Okey. Şu odun kömürlerinin yapılmasını bekliyorum. İlk defa bu arada demirciyi kullandık. Bunlar bir yapılsın. iki tane yapılacak. Ondan sonra bir deneyelim bakalım gaz maskesini. Evet. üç tane birden geldi. Tek tıklamayla üç tane geliyor. Tek odundan üç tane odun kömürü çıkıyormuş yani. Oyun testlerinde sınırlı ilerleme sınırına ulaştınız diyor. Daha fazla gelişemezsin diyor. Peki. Gaz maskesi. Hoho. Kafamıza geçireceğiz. Birazcık yapım aşaması sürüyor tabii ki. Yine bir bekleyelim bakalım şu yapılsın arkadaşlar. Evet, bu bizim ilk gaz maskemiz. Aldım. Hatta bunu şöyle mi yapacağım? Nasıl yapacağım? Oo, ne oldum ben? Tamam, gaz maskesini yaptım. Şimdi bu nereye gitmemi istiyordu? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Bir dakika. Ne, nereye gitmemizi istiyordu bu ya? Oo, tüylere bak. Buldum bu arada arkadaşlar. Buradan aşağıya inmemizi istiyor. Aha. Terk edilmiş kulübe. Bir dakika. Silahı bir çek. Aşağı mı ineceğim? Kanyonu keşfetme, mağaraların girişini bul. Şu anda kaydedemezsin. Ben kaydetmek istemedim ki zaten.
Smells of weird gas.
Bak ayı mayı kurt murt bir şey saldırmasın. Bu arada karanlık olursa yanımda ışık yok. Feneri almadım. Gaz maskesi işe yarıyor bu arada. Oo, lav. Lav mı bu? Lav gibi. Gidiyorum. Lav bu. Ha şuradan. Nereye geldik? Buradan buraya atlayacağız. Tamam. Abi bu ne?
Sulfur!
Kükürt. Demek koku buradan geliyormuş.
So that's where the smell was coming from.
Belki biraz alabilirim.
Maybe I could get some of it.
Kükürt mü alayım? Ha kükürt istiyor şey bizden. Demirci. Tamam. Ver. Kükürt. O ne, bir şey daha aldım ama. Şu ne? Taş. Taşı boş ver ya. Ben alayım kükürt arkadaşlar. Bir daha buraya inemeyiz çünkü.
Hope this thing holds up a while longer.
Oh. Güzel. Bence yeter ya bu kadar. Bu kadar istemiyordur. Bu oyunun işi belli olmaz arkadaşlar. <laughs> İstiyor olabilir. Şöyle gelmişken alayım abicim. Elimde ağır değilken. Hazır. Tamam, yeraltı mağaralarını keşfet diyor ama daha hala hala keşfetmemiz gerekiyor. Şu ne? O ne lan? Orada da başka bir şey var. üç. Bu da kükürt. Oraya giremem. otuz metre yukarıyı gösteriyor ama. Şöyle çıksak. Ha. Oo. O ne? Alev taşını bul. Aha buldum. Şu. Alevli taş. Alevli taşı demirciye götür. Ulan hambal mıyız ya biz? Buraya bunun için mi? <laughs> Alevli taş neymiş ya?
A stone from hell being hot.
Cehennemden gelen bir sıcak.
Who would have thought?
Lavlara bak. Arkadaşlar gidelim. Nasıl gideceğim hiç bilmiyorum ama. Şöyle gidiyorum, herhalde doğrudur. Hadi gidelim şunu şeye götürelim. Demirciye götürelim arkadaşlar. Kanyondan çıktık. Güzel, başarılı bir görev ha. Vallahi bak çok iyi yaptık. Şuradan zıpla. Ben niye böyle yapıyorum ki? Hızlı seyahatle götürebilirim. Evet. Getirdik bakalım istediklerinizi. Alevli taşı buldum. Harika, bir bakayım, bak bakalım. Gerçekten cehennem gibi sıcak. Daha fazla darbeye dayanabilirsin. Harika iş çıkardın dostum. Ha yakıyor, yine de sorun değil. Bakalım bana nasıl bir karşılık verecekmiş. Ne diyor? Al. Ne verdi lan? Kılıç mı verdi? Bu arada üzerinde çalıştığım küçük bir şey. Her işi bu kadar hevesle yapmam. Bana da motive verdi. Yeniden teşekkür ederim. Ne kılıç mı verdi? Ne verdi o bana? K- kılıç gibi bir şey okudum. Ne verdi ya? Bir şey verdi ama ne verdi? Şunu mu verdi? Brave Stand kılıç. Lan bıçak lan bu.
Efsanevi bir silah bir şövalyeye layık. Ya da bir kovboya, sonuçta ikisi de ata biner ve silah taşır değil mi? beş. Ha, kılıç vermiş. Oo. Oo. <laughs> Güzel. Evet, J'ye bastım ve bir tane görevimiz kalıyor. O da köprüyü onarıp Silly Fox için eşyaları almak üzere diğer tarafa geçiş. Ama fakat erken erişimde olduğumuz için bunu tamamlayamayız diyor. Yani oyunun erken erişim sürecindeki bütün görevleri tamamladık. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık sevgili arkadaşlar. Ben burada o zaman finali veriyorum. Ee, erken erişimden çıktığında oynamayı düşünebiliriz ama sanmıyorum böyle bir iki sene içerisinde çıkacağını, hatta belki daha fazla bile sürecektir. Bakalım güncelleme geldiğinde belki arada deneriz. Çok teşekkürler seri boyunca destek olup beraber izlediğiniz için, bana katıldığınız için. Sonraki serilerde görüşmek üzere efendim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.